Babam çok haklı. Ragini benim karım. Ve ona bu hakkı vermek benim görevim. Artık sadece bu evliliği önemsemeyeceğim. Ve artık bu evliliği yaşayacağım. Gel Ragini.
İyi misin? Bekle. Yaralısın. Kanaman var.
Tamam.
Dur Sanskar.
Lütfen Swara. Filmlerdeki gibi yapmana gerek yok.
Senindi.
Ragini, ilacı düzgün sür. Ragini bir dakika.
Bunların olmasını istemiyordum ama...
Zaten başımızda bir sürü zorluk var. Bir de kavga etmeye ne gerek vardı?
Ya ne yapsaydım? Lucky senin hakkında saçmalayıp duracaktı. Ben de susup dinleyecek miydim sonra? Yavaş. Acıyor, yavaş ol.
Acıya dayanamayacaksan neden dayak yiyorsun?
Aa, ne güzel. Ben senin için kavga ediyorum. Sen oturmuş beni azarlıyorsun.
Dalga geçmiyorum Sanskar. Çok ciddiyim. Buraya bir amaç uğruna geldik. Dikkatimizi kaybetmemeliyiz.
İyi de Swara ben...
Sen ne? Lakşi eskiden beni seviyordu Sanskar. Beni hayatının en büyük sahtekarı sanıyor şimdi. Söyler tabii bunları. Ama onun tarafından bak. Sen, öz abiyse ona ne yalanlar söyledin. Ben canından çok sevdiği bir kız. Onun aşkına ihanet ettim. O da kızıyor işte. Ama bu olayları kontrol etmemiz gerekiyor Sanskar. Sadece görevimiz için hazırlık yapmalıyız.
Ben de bunu yapıyordum Swara. Lakşya'ya anlatmayı çok denedim. Onu kandırmadığımızı söyledim. Ama saçmalamaya başladı işte.
Önce kim kime el kaldırdı peki söyle.
Ben.
Tabii ki. Biliyordum. Sanskar, lütfen anlamaya çalış. Bu tür hatalar yapma zamanı değil.
Tamam Swara. Bir hata yaptım işte. Bir dahakine yapmam. Şimdi lütfen.
Annem her şeyi öğrendi biliyor musun? Bu evliliğin gerçek olmadığını yani.
Ne?
Evet. Çok şanslıyız ki herkesin önünde gerçekleri anlatmadı. Anneannem onu götürdü. Yoksa herkes bunu öğrenecekti.
Ben üzgünüm Swara, benim bunlardan haberim yoktu.
Tabii ki nasıl bilecektin Sanskar? Sen kavga etmekle meşguldün.
Çünkü Lakşya yanlış şeyler yap...
Yanlışı yapan sensin Sanskar. Ne sanıyorsun? Bir kere özür dileyince ailenin her şeyi unutacağını mı? Affedeceğini mi? Bunu kabul etmeleri zaman alacak.
Şöyle yapalım. Sürekli beni utandıracağına direkt öldür. Daha ne kadar özür dileyeceğim, daha ne kadar konuşacaksın?
Dinleyeceksin Sanskar. Çünkü bugün olanlar senin yüzünden oldu. Nasıl bir insansın sen? Her plana tamam deyip sonra bozuyorsun. Senin yüzün.
Bak Swara, bunun büyük bir adım olduğunu biliyorum. Çok gerginsin. Ben yarın gidip annenle konuşurum. Ondan evliliğimizin sahte olduğunu kimseye söylememesini isterim. Söz veriyorum. Lakşya yan odada çok büyük bir hata yapmak üzere. Onu durdurmayacak mısın?
Ben sadece Ragini'nin yalanını ortaya çıkarmak istiyorum. Ve annemle babamı barıştırmayı. Lakşya'nın karısıyla ne yaptığı, ona nasıl davrandığı, inan umurumda bile değil. Ben sadece annemle babamın barışmasını istiyorum.
Anneannem arıyor. Alo?
Swara?
Ne oldu? Neden bu saatte aradın?
Swara, annenle baban bir karar verdiler.
Ne kararı anneanne? <gasps> Anneanne ben seni sonra ararım. Ve seni seviyorum. Ah! Annemle babam barışıyormuş. <laughs> Sanskar. <laughs>
Sen üstümdesin Swara.
Affedersin.
Evet.
<laughs> Bir saniye. Aa, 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 tamam dur dur Sanskar.
Ha, önemli değil Swara, önemli değil. Tamam, tamam, dur bakalım. Şöyle gel.
Ay.
Sen iyi misin?
Hayır. İyi değilim.
Ne oldu?
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Sanskar ben iyi değil. Çok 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 iyiyim. Annemle babam barışıyormuş. Evet. <laughs> Evet.
Ne diyorsun? E,
Ee,
hmm.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kim söyledi?
Kim olacak anneannem?
Ne zaman?
Az önce arayıp söyledi.
Öyle mi? Ee, peki neden bir anda bu kararı vermişler?
Ay evet, babam evliliğin sahte olduğunu öğrenince bu kararı vermiş olmalı. <laughs>
Ve sen de hemen toplanmaya başladın yani.
Tabii ki. Amaçladığımız şeyi başardık. Artık burada ne yapacağım? Ayrıca eve dönünce çok mutlu olacağım.
İyi de Swara, öylece toplanıp buradan gidemezsin ki.
Nedenmiş? Merak etme, bir çıkış planım var.
Peki ya Lakşya?
Sana söyledim Sanskar. Lakşya'yı seviyordum. Onun bana güvendiğini sanıyordum. Ama yanılmışım. Biliyor musun? İki insan arasında güven yoksa o ilişkinin hiçbir değeri yoktur. Belki kaderde birlikte olmamız yoktu. Ama önemli olan tek şey annemle babamın barışması. Al bakalım ne getirdim bak.
Çikolata.
Bu mutlu bir haber. Tatlı dağıtmak benim görevim. Ha?
Sen bunları hep yanında mı taşıyorsun?
Tabii ki. Ne zaman mutlu haber gelecek bilinmez. Kutlamak için yanımda her zaman çikolata taşırım. Ha?
Bir dakika.
Teşekkür ederim Sanskar. Çok teşekkür ederim. Bana çok yardım ettin. Biliyor musun? Sen gerçek bir dostsun. Teşekkür ederim. <laughs> Aa, bu arada affedersin. Gece gece seni uyandırdım. Ama ne yapayım? Heyecanlanınca sana da söylemek istedim. Kendime engel olamadım. Seni uyandırdım. <laughs>
Yarın gidiyorsun yani.
Evet, neden?
Ya yok bir şey. İyi geceler.
İyi geceler.
हमारे धाम को जानी वृंदावन धाम पधारो।
Ne oldu? Ha. Anladım. Düşündüğün şey sonunda kendi yatağında uyuyabilecek olduğun değil mi? Hı?
Annenle babanın yanına gidiyorsun. Bunu nasıl yapacağını söylesene. Planını bana da anlatsana Swara.
Plan çok basit. Anlatayım. Annemle babam buraya gelecek. Ve herkese barıştıkları haberini verecekler. Sonra Swara birkaç gün bize gelebilir mi diyecekler. Ben de günler sonra geri dönmeyince her...
Herkes şüphelenecek.
Kesinlikle. Sonra sen herkese kötü olduğumu söyleyeceksin. Benimle evlenmenin çok büyük bir hata olduğunu söyleyeceksin. Lakşya gibi seni de terk etmiş olacağım. Sonra Mumbai'deki dayımın evine gideceğim. Birkaç gün orada kalacağım. Sen üzülünce ailen de sana acımaya başlayacak. Sonra da mutlu mutlu seni affedecekler.
Sana ne olacak peki?
Ne olacak? Ben de bu sahte evlilikten kurtulacağım.
Ama herkesin gözünde kötü olacaksın.
Her şey düzelecek Sanskar. Sonrasında ailene alışman daha kolay olacaktır. Rahat edeceksin. Ve ailen seni çok sevmeye başlayacak. Onlarla yine yakınlaşacaksın ve her şey düzelecek.
Biliyor musun Swara? Bu aptalca, sersemce ve yanlış bir plan. Eğer herkesin gözünde kötü olursan bu evin kapıları sana ebediyen kapanır, anlıyor musun?
Bu kimin umrunda ki Sanskar? İyi görünmem kimin umrunda?
Benim. Yani insanların seni bu şekilde kötü sanmaları. Bir yere gitmiyorsun. Yeni bir plan düşüneceğim, tamam mı?
Sanskar,
Bu arada Ragini'nin yalanları ne olacak?
O konuda bir şey yapmama gerek yok. O Lakşya'yı istedi ve elde etti. Umarım hayatı boyunca bir daha böyle bir hata yapmaz. Benim için hayatta aileden daha önemli hiçbir şey yok. Annemle babamın barışmasına çok sevindim. En azından annemle anneannem bana güveniyor. Evinize gelince şunu iyi biliyorum. Ragini'nin yalanı er geç bir gün ortaya çıkacak. Belki o zaman hayatına baştan başlayabilir. Yeniden ve dürüstçe.
Tamam, bir şey düşünürüm.
Nereye gidiyorsun? Gidecek olan benim.
Aynı şeyi söyleyip durman şart mı?
Erken kalkmışsın.
Gelebilir miyim?
Tabii gel. Zaten ben de yanına gelecektim. Annemle babam barışmaya karar vermiş.
Annemle babamın barışmasına ben de çok sevindim. Swara, benim yüzümden annemle babam üzülsün istemiyorum.
Ben bugün eve dönüyorum. Artık hayatını daha rahat yaşarsın. Yalanların da ortaya çıkmayacak Ragini.
Beni affet Swara. Sana yaptığım bütün yanlışlar için beni affet. Sana yaptıklarım...
Önemli değil. Ee, zaten bunları konuşmazsak daha iyi olacak bence. Hepsini unut gitsin.
Yani beni affettin mi Swara?
Hayır. Bunun için daha fazla zaman geçmesi gerekiyor. Ancak o zaman seni affedebilirim. Ama hatanı kabul etmene çok sevindim. Benim için bu yeterli. Umarım eski Raginim olarak geri dönebilirsin.
Hoşça kal Swara.